Matematiğin Mozart'ı olarak bilinen, tarihin en üretken matematikçilerinden biri ve sayısız teoremin sahibi olan Leonhard Euler, bilimin hemen hemen her alanıyla ilgilendi. on sekizinci yüzyılın en önemli bilim insanlarından olan Euler, genç yaşta Basel Üniversitesi'ne adım attı. Burada babasının isteği üzerine ilahiyat, İbranice ve Yunanca eğitimi aldı. Bu eğitiminin sonunda az daha papaz olmak üzereyken ünlü matematikçi John Bernoulli'nin babasına yaptığı ısrarlarla matematiğe yöneldi ve böylece bilimsel çalışmalarına ilk olarak Rus kraliçesi Katerina'nın kurduğu akademide başladı. Burada güneşi gözleyerek zamanın duyarlı bir biçimde saptanması üzerine çalışırken güneşe uzun süreler bakması nedeniyle sağ gözünü kaybetti. Sağlık sorunları engin bilgilere sahip bu bilim insanını bilimsel yolculuğundan uzaklaştırmadı. Genç yaşlarda Polis Akademisi'nin düzenlediği ödüllü problem yarışmasına katılan hünerli matematikçi, bir gemiye gemi direklerinin en iyi şekilde yerleştirilmesi üzerine olan problemi çözerek başarılı oldu. Matematiğin çok çeşitli alanlarında çalışan Euler, diferansiyel geometri dallarını geliştirip kalkülüsün olanaklarını sayılar kuramına ve mühendislik problemlerine uyguladı. Aynı zamanda matematikte önemli yere sahip birçok sembolün de yaratıcısı oldu. Bir fonksiyonu f, x şeklinde göstermeyi, doğal logaritmanın e'sini, eksi birin karekökü değeri olan i'yi, pi sayısı ile kullanılan sembolü matematik lügatına kazandıran Euler oldu. Ancak ona şöhreti getiren Königsberg köprülerinden esinlenerek ortaya atılan bir problem oldu. Rusya'da Pregel Nehri'nin kıyılarında kurulmuş olan Königsberg şehri birbirine yedi köprü ile bağlanmış dört bölümden oluşuyordu. Kentin bazı meraklı sakinleri Euler'e aynı köprüden iki kez geçmeye gerek kalmadan bütün köprüleri aşarak şehri dolaşmanın bir yolu olup olmadığını sordu. Bu konu Euler'in dikkatini çekti ve büyük bir ustalıkla problemi çözdü. Sonunda matematiksel olarak yedi köprüden her birini yalnız bir kere geçerek şehri dolaşmanın mümkün olmadığını ortaya koydu. Zengin fikirlere sahip bilim insanının bu araştırmaları matematikte tamamen yeni bir dal olan çizgi kuramının ilk teoremi ve topolojinin habercisi oldu.
Çözülemeyen problemlerin kolayca altından kalkabilen ince zeka Çinli matematikçilerin bulduğu sihirli kare sistemiyle de ilgilendi. Oluşturduğu sekizli sihirli karede her satır ve sütunun toplamları iki yüz altmış olduğu gibi satır ve sütunların yarılarının toplamının da iki yüz altmışın yarısı olduğunu gösterdi. Daha da ilginç bir özelliği ise satranç tahtası üzerindeki bu sihirli karede bir numaralı kareden hareket eden bir atın satrançta yalnız L harfi biçiminde bütün sayıları dolaşarak kareyi tamamlayabilmesiydi. Euler, matematik tarihinin en üretken kişilerinden biri oldu. Matematiğin hemen her dalında araştırmalar yaptı ve yaşamı boyunca sekiz yüzden fazla makale yayınladı. elli iki yaşına geldiğinde diğer gözünü de kaybeden usta fizik ve matematik adamı, herhangi bir üçgenin üç yükseklik ayağından ve aynı zamanda üç kenarın orta noktalarından geçen dokuz nokta çemberi teorisinin de mucidi oldu. Bilim tarihinde sayısız teoreme imza atan ve önemli sembollerin fikir babası olan Leonhard Euler'in çalışmaları neredeyse matematiğin tüm alanları için en iyi okul olarak kabul edildi. Bilimin her alanıyla ilgilenen ve yaşadığı talihsizliklere rağmen birçok başarıya imza atan bu dahi matematikçinin öğretileri yüzyıllarca bilim dünyasını aydınlattı.